Artık beni buradan çıkarın. Ben burada kaldıkça daha kötü oluyorum.
Pelin'cim, biraz daha kalsan daha iyi olmaz mı?
Haklı. Şöyle iyice bir güç topla. Dinlen.
Daha iyi olmaz Duygu. Ben eve gitmek istiyorum. Anne lütfen, ben iyiyim.
Pelin. Tamam. Çıkacaksın. Ama evde yataktan çıkmak yok. Dinleneceksin, tamam mı?
İyi madem öyle ben hastane çıkış işlemlerini yapayım.
Macit burada değil mi? Neden yanıma gelmedi?
Burada. Burada aşağıda kafede. Ya işleri telefonla yürütmek zorunda kaldı. Ama hep yanındaydı. Merak etme. Değil mi Özgür?
Ha, evet. Sabaha kadar buradaydı.
Ben de böyle tahmin etmiştim.
Araba hazır.
Zahmet oldu.
Sorun yok.
E hadi götürün beni artık. Macit.
Pelin hiç değişmemiş.
Sana öyle geliyor. Bu zamana kadar sadece kendisine zarar veriyordu. Ama şimdi hedefte başkası var.
Macit'ten mi bahsediyorsun? Neriman.
En sevdiğiniz yemeklerden hazırladım Pelin Hanım. Hepsinden azar azar getirsem?
Yok istemiyorum Hacer. Sen bana su getir.
Portakal suyu olsun o Hacer. Peki.
Anne canım istemiyor.
Annen haklı Pelin. Bir şeyler yemek zorundasın.
Peki, denerim.
İyisin ama. İyisin değil mi? Yüzüne renk geldi yani.
Hepinizi çok üzdüm. Kabul ediyorum. Çocukluk yaptım.
Çok korkuttun bizi Pelin. Özür dilerim anne. Ben gerçekten çok büyük bir yanlış yaptım.
Ve pişmansın. Bir daha yapmayacaksın değil mi?
Asla. Hiç kimse birini cezalandırmak için kendi canını ortaya koymamalı. Bu sadece delilik olur. Başka bir şey değil.
Kesinlikle.
Ama sanki o anda aklımı kaçırmış gibiydim. Macit, beni affedebilirsin değil mi?
Sen iyi ol yeter Pelin. Neyse. Ben artık gideyim. Yapacak işlerim var. Haberleşiriz.
Tamam.
Ben seni geçireyim Macit. Macit. Kızımın ölümüne sebep oluyordun.
Buna tek başıma sebep olduğumu düşünmüyorum Feyza Hanım. Pelin'e en başta kendisi, sonra herkes zarar verdi.
He. Hem suçlusun hem güçlüsün yani.
Hayır, suçlu değilim.
Yaptıklarını asla unutmayacağım.
Feyza Hanım, dün gece büyük bir hata yapmışsınız. Bu yüzüğü Neriman'a götürmüşsünüz. Bu kaba ziyaretinizi ben de hiçbir zaman unutmayacağım.
Demek kızım hastanede yatarken sen Neriman'la buluşuyorsun.
Sanırım konu bu değil.
Pardon, konumuz neydi? Ha. Benim kızım sevdiği adam tarafından aldatıldı, terk edildi. Bu yüzden intihara kalkıştı. Ama herkes senin kadar rahat olamıyor tabii. Bu aralar biraz zor günler geçiriyorum da hatırlamakta zorlanıyorum.
Feyza Hanım, sizi bir daha Neriman'ın yakınlarında görmek istemiyorum.
Neriman, o genç çocukla nişanlanmaktan vazgeçti, öyle mi? Oysa dün akşam gittiğimde nişan için her şey hazır görünüyordu. Aile arasında küçük bir kutlama. Çiçek, çikolata, nişan yüzükleri. Macit, yoksa bilmiyor muydun? Ha, inanmıyorum. Demek senin o çok güvendiğin Neriman bazı şeyleri sana eksik anlatmış. Yalnızca bilmen gerekenleri söylemiş. Feyza Hanım geldi, parmağıma bu yüzüğü taktı. Bu kadarcık mı biliyorsun? Eğer birkaç dakika geç gitseydim, Neriman'ın da parmağında bir nişan yüzüğü olacaktı. Hay Allah! Bak şimdi ben gerçekten çok üzüldüm. Demek ki gençlerin geleceğine mani olmuşum.